Her güzel şey bitermiş, partikül matematik nedensiz sevmekmiş. Efsane Kasım kampında son gündeyiz. altıncı günden herkeslere selamlar. Ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Evet, bazen sevdiğini söylemek lazım. Dolayısıyla bugün de son gün olmasından dolayı böyle bir giriş yapmak istedim. Hem aramıza yeni katılanlar hem de e, eskiden beri bizleri takip eden tüm L G S canavarlarına kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz efendim. Gerçekten sizleri seviyoruz. Sizler için buradayız. Umarım her anlattığımızdan e, bir fayda alabiliyorsunuz. Ufak da olsa bir fayda alıyorsanız bizler için çok mutlu, çok değerli açıkçası. Ve o en kıymetli şeyi, zamanınızı burada bizimle beraber geçirdiğiniz için, beraber yürüdüğünüz için çok çok mutlu olduğumuzu da söylemek istiyorum. Bazen desteklerinizi hissetmek, yanımızda olduğunuzu bilmek, değer verdiğinizi bilmek gerçekten çok kıymetli, çok değerli ve inanılmaz bir his, inanılmaz bir duygu. Dolayısıyla böyle bir duygu patlamasıyla girişimizi yaptık. Peki ne yapacağız bugün? altıncı günü, yani sonu planlayacağız. Son günü planlayacağız ama her son hüzünlüdür. Hüzünlüyüz. Dolayısıyla bir kampı bitiriyoruz ama aynı zamanda her son yeni kampların, yeni serüvenlerin de başlangıcıdır. Dolayısıyla da kampı bitirdikten sonra artık o güzel bir seviyeye geldikten sonra bam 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 Kasım'dan sonra e, değmeyin keyfimize. Kimse bizi tutamaz. E, çat çut tokatlayıp tokatlayıp geçeceğiz tüm denemeleri, tüm soruları. Peki kısaca bir bilgilendirme yapalım. Kampımızın son gününde de yine ne yapıyoruz? E, kampın patronu L G S defteri. Buradan planlayacağız herkesi, her şeyi, tüm dersleri onu kullanıyoruz. İkincisi tabii ki de matematik olmazsa olmaz. Matematik için ekstra kullanıyoruz. Neleri? Bizim tosuncukları. Partikül matematik, e, soru bankası ve E F S O'yu kullanacağız ama tüm dersleri planlamamız gerektiği için de burada neyi kullanıyoruz? K R Akademi ilk çeyrek poster notlarından, e, so, poster notları soru bankasından, soru fasiküllerinden kullanıyoruz. Bunlar böyle çat yumurtluyor, böyle altı tane soru bankası geliyor sana aslında bir kitapla beraber. E, bu K R Akademi poster notlarıyla Partikül L G S defterini birlikte satın alabiliyorsunuz. Açıklamada tüm detayları var zaten, oradan bakarsınız. Peki şimdi gel karşıma o zaman. E, ne demiştik? Üçüncü günü plan şey üç, üç nereden geldi? Üçüncü gün beni andı. Altıncı günü planlıyoruz. Artık üçüncü gün mü kaldı canım? Bitti, kamp bitti. Altıncı gündeyiz. E, her zaman olduğu gibi senden ne istiyorum? Günü üçe bölmeni istiyorum ve her birinde bana iki saat ayırmanı istiyorum, tamam mı? Totalde de altı saat yeterlidir gün çalışması için. Keşke tabii üstüne çıkabilsen. Çıkabiliyorsan ne mutlu, çıkamıyorsan hiç sıkıntı değil. altı saat gayet yeterli bir süre. Peki kahramanlarımız kim? Bugünün kahramanları matematik, Türkçe, e, fen, din kültürü ve İngilizce olacak günümüzün kahramanları. Ne yapıyoruz? Matematikten yine karekök işlemeye devam ediyoruz. Karekökün artık üçüncü Dersinde olacağız. Türkçeden anlam bilgisi devam. E, fende mutasyon, modifikasyon konusuna bakacağız. Dinde yine kader inancı devam ediyor. İngilizceden de üçüncü üniteyi yapacağız. In the, e, in the kitchen ünitesini planlayacağız. Sana bunu ödevini vereceğim. Peki hemen başlıyorum o zaman. Sabah, öğlen, akşam grubumuzu açtık. Şu şekilde ve başladık. Türkçe varsa ne yapıyorduk? Sabah grubuna Türkçe ile başlıyorduk. Ve K R Soru Bankası'ndan ne yapıyoruz? Artık son testlerimiz on sekiz yirmi biri çözüyoruz ki orada sana otuz beş tane soru ödevi veriyorum. Ardından Türkçeden sonra matematik ikinci kahramanımız geliyor. Burada da ne yapıyorsun? Partikül Soru Bankası'ndayız. Mavi kitaptan bahsediyorum. Orada da on dokuzdan yirmi üçe kadar çözeceksin. Orada da otuz soru var. Şimdi bunları yaptıktan sonra bu arada hani toplamda altmış beş soru belki yaklaşık bir buçuk saatte bitirirsin. Ki bir buçuk saatte de aşmayın zaten. E, son yarım saatte de lütfen çözüm öğrenme kısmına ayır. Özellikle Partikül Soru Bankası biliyorsun partiküllerin hepsini ben çözdüm. Ee, çözüm videolarına mutlaka bak, incele. Bazı soruları beş altı dakikada falan çözdük. O şekilde detaylı analizi sana böyle kısa yolları anlata anlata, hani derler ya kafana vura vura öğreteceğiz diye, e, tabiri caizse o şekilde anlatımları yaptık, faydalanacaksın. Bunları hallet sabah grubunda. Öğlen grubunda İngilizce çalışacağız. Madem, madem bugün İngilizcemiz var. E, buna da yine yaklaşık bir saat ama kendini yeterli hissetmiyorsan bir buçuğa kadar çıkartabilirsin. kırk dört sorumuz var. Kelime testleri vesaire hızlı çat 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 çözüp geçebileceğin yerler, dolayısıyla halledebileceğini düşünüyorum bir saatte. Onun dışında fenimiz var öğle grubunda ki burada da yine K R Soru Bankası'ndan devam ediyoruz. Nereyi çözüyorsun hocam? Ben çözmüyorum oğlum, sen çözeceksin. yirmi dörtten yirmi yediye kadar artı iki tane de karma test var. Tamam mı? En sonunda genel tekrar testi gibi düşün. Toplamda burada da otuz altı soru ödevini verdim fenden. Akşam grubuna geldik. Bir sayısal bir sözel gideceğiz akşam grubunda. Ee, istersen sayısaldan başla, sonra e, sözel dini çöz. İstersen dinden başlayıp sonra en son matematiğe bakabilirsin. Dinde artık K R'nin soru bankasındaki son testi çözüyoruz. Burada ne var? Şöyle kırk üç soru veriyorum sana. Matematikte de son testleri bitiriyorsun artık yani. Kapatıyoruz. Kampı kapatıyoruz. Bitiyor. Ve matematik içinde E F S O'dan ne yapıyorsun? Ee, şöyle yapalım. Bu renk dokuzdan on dörde kadar senden yirmi dört soru istiyorum. Tamam. Sorularımız bu şekilde. Genel hedeflerimizi tabii ki de yine yazalım. Türkçeden bugün için otuz beş soru, e, matematikten elli dört soru, ardından fenden otuz altı, dinden kırk üç ve İngilizceden, değil mi? İngilizce günüydü bugün. İngilizceden de kırk dört, toplamda iki yüz on iki soruyla kampın son gününü getiriyoruz efendim. Tamam mı? Kampın planı bu şekilde noktalanıyor. Umarım dediğim gibi güzel geçirmişsindir, verimli geçirmişsindir. Çok kıymetli bir zaman dilimiydi bizim için. Ee, eğer geçiremediysen, bizimle şu an geç tanışıyorsan ya da geç uyandıysan, lan bir dakika Kasım tatili bitiyor çalışmam lazım diyorsan hiç merak etme, hiçbir şey için geç değil. Hemen orada başla. Bu altı gün netice olarak e, senin birinci dönemi bitirme çalışmandır. Yani birinci dönemden kastımız biliyorsun dört dönem oldu artık. Kasım tatiline kadarki kısmı birinci dönem sayıyoruz. Birinci dönem yani o Kasım'a kadarki birinci çeyrek kısmını halletmen altı gün. Bana altı gününü vereceksin. altı gün altışar saatten bunu bitirebilirsin. Eee... Okullar açılmasına denk geldiyse bile yapmaya çalış. Tamam, mutlaka yapmaya çalış ve e, kampı bitirdiğinde zaten şunu hissedeceksin. Ya ben ilk dönemi gerçekten bir toparladım. Hani e, bir yerlere getirdim kendimi şeklinde hissedeceksin. Çalışacaksın ama en önemlisi her zaman için söylüyorum, yaptıklarınızı yazın. Tamam mı? Bak burada mesela şu planı yaptın mı? Şu planlamayı yaptın mı? Şurada gel. Burada hangi işte gündesin, hangi dersi çözdün, hangi yayından, konudan, sorudan, ya bunların hepsini yaz ve gör. Çünkü yine söylüyorum, yazdığınızda beyninize bunu gösterirseniz çalışma motivasyonunuz artacaktır. Yani bu şey gibi, kumbaraya mesela para atıyorsun, para çoğaldıkça onu da görüyorsan eğer ya da ağırlığını hissediyorsan, ulan burada çok para var, oo ne güzel biriktiriyorum, daha çok biriktirmeliyim diye bir heveslenirsin. Yani her zaman gördüğünde, hissettiğinde onun daha fazla olması için daha çok motive olursun. Aynı şey gibi mesela denemeden çıktın, dört yüz elli puan almışsın, of süper dersin. İşte dört yüz altmış dört yüz yetmiş için daha çok hırslanırsın. Bunun gibi düşün. Ama tabii oraya gelebilmemiz için de ne yapıyoruz? Ciddi anlamda yükleniyoruz, çalışıyoruz, fedakarlıklarda bulunacağız. Ee, dışarıda herkes gezip tozarken, oynarken sen de oynayacaksın canım, o kadar da değil. Sen de çıkıp oynayacaksın. Şurada yaptığımız altı saatlik plan ya. altı saati bana veriyorsun, on saat sana kalıyor, sekiz saatte uyu, tamam, bitti gitti. Mevzu bu kadar yani. on saat sana kalıyor, ben altı saat istiyorum. Bak beni kızdırmayın. Bu iş bitecek, bu işi halledeceğiz. Ya biz hedefimizi koyduk oraya, hayallerimiz var. O Eylül ayı geldiğinde o tabelada ne okumak istiyorsun sen? Hangi okul ismini okumak istiyorsun? Bana bunu söyle ya. O istediğin ismi okuyabilmek için, o okul ismini okuyabilmek için şimdi, şu an, tam bu zamanda çalışacaksın. Elinden gelen ne varsa yapacaksın. Neyi elinin tersiyle ittirmen gerekiyorsa da hepsini ittireceksin. Tamam mı? Herkesin bir hayali, hedefi var. Benim de hayalim, hedefim senin hayallerine erişebilmen. Tamam mı? Dolayısıyla aması, fakatı, lakini, çünküsü yok. Bu işi yapacağız. Bahanemiz yok. Bahane listesi sen bana söyle desem ben sana kitap yazarım altı yüz sayfalık. Tamam mı? Bahane listesi bizde, bahaneler çok. Ama çözüm üreteceksin. Sen ne kadar bahaneye çözüm üretebiliyorsan o kadar öne geçeceksin demektir. Yoksa bahaneyi bak etrafındaki arkadaşlarına, bak çevrene. Herkes bir sürü bahanesi var değil mi? Herkesin bir sebebi var çalışmamak için.
Senin çalışmak için sebebin olacak. O zaman fark yaparsın. O zaman öne geçersin. O zaman hedefine ulaşabilirsin. Tamam. Sizleri seviyorum. Ve gerçekten de istediğiniz yerlere ulaşmanızı istiyorum. Canı gönülden istiyoruz. O yüzden burada boğaz patlatıyoruz yani, değil mi? Ee, o yüzden sinirleniyoruz, atarlanıyoruz. Neden? Sizi gerçekten istediğiniz yerlerde görmek, o mutluluğunuzu, sevincinizi yaşamak istiyoruz. Yani her sene çünkü oluyor. Hani sınav bitiyor, o mesajlar geliyor ya, hocam çok teşekkürler, işte istediğim yere ulaştım. O mutluluğunuzu gerçekten o mesajlarda hissedebiliyoruz ya. O, o anda, o anda sizin kadar belki de, belki sizden daha fazla mutlu olduğumu da söyleyebilirim. Bu hissi bir daha yaşamak istiyorum. Sizlerle de beraber yaşamak istiyoruz. O yüzden çırpınıyoruz. Sen de o yüzden savaşacaksın. Tamam. Vazgeçmek yok. Vazgeçersen sen kaybedersin. Vazgeçmeyeceğiz. Biz kazanan tarafta olacağız. Bu kadar. Tamam. O zaman altıncı gün son günden de benden bu kadar. Bir sonraki derste, bir sonraki kamplarda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.